Hey, selam, ben Adal. Minecraft on üç yıldır hayatımızda. Fakat hala hakkında bilmediğimiz çok şey var. Bu da Minecraft hakkında bilmediğiniz şeylerin yeni bir videosu. Biliyorsunuz her kırk bin beğeniden sonra yeni bir bölüm geliyor.
Aynen. Videoyu beğen. Hemen. Be elin beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
Elim beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
Ayrıca her gün yirmi sıfır sıfırda nimo nokta t v slash adal'da canlı yayınlar oluyor. YouTube'a atmadığım tonlarca içeriği oradan izleyebilirsiniz. Mesela bir hafta boyunca speedrun yaptık, geçen de de altı saat boyunca Fortnite oynadık gibi bir sürü olay var. Video açıklamasında linkler var. yirmi sıfır sıfırda o zaman yayında görüşürüz ama şimdilik bilmediğiniz şeylere devam edelim. Lamalar, onlara farklı renkler koyduğunuzda bambaşka tatlı canlılara dönüşüyorlar. Aynı moda ikonu gibi duruyorlar. İsterseniz üzerlerine sandık koyuyorsunuz ve dilediğiniz eşyaları içerisine koyabiliyorsunuz. Ve lamaların en güzel özelliği. Lamalar önceden kervanlar için kullanılıyordu ve bütün lamalar birbirlerini takip ediyordu. Böylelikle de bir yerden bir yere giderken zorlu koşulları atlatırken lamalar hiçbir şekilde düzenlerini bozmuyorlardı. Pek az kişi biliyor fakat Minecraft'ta da bu durum var. Eğer bir lamayı kayışla bağlarsanız, iple bağlarsanız ve yürümeye başlarsanız etrafta bunu gören lamalar da öbür lamanın arkasına geçecek ve böylelikle sıralanmaya başlayacaklar. Onlara başka bir ip koymanıza gerek kalmayacak. Sadece bir lamayı önden yürüteceksiniz ve tüm lamalar bir kervan şeklinde sıralanmaya başlayacak. Açıkçası hepsinin gerçekten bir moda ikonu gibi giyinmesi ve etrafta dolaşması sanki bir lama definesi izliyormuşum gibi bir izlenim bıraktı bende. Gerçekten güzel duruyorlar. Köpekler, Minecraft'taki en yakın arkadaşlarınızdan bir tanesi. Ama birden fazla köpeğiniz olduğunda ve o köpeklere hiçbir şekilde isim vermediğinizde karışıyorlar. Fakat köpeklerin tasmalarını boyalarla boyayabildiğinizi biliyor muydunuz? İstediğiniz herhangi bir boyayı elinize alıp sağ tıkladığınızda köpeklerin tasmalarını boyayabiliyorsunuz. Böylelikle bir isim etiketiniz olmasa dahi etraftan aldığınız çiçeklerin boyasıyla beraber köpeklerinizi boyuyorsunuz ve isim etiketine ihtiyacınız kalmıyor. Ki bence isim vermek yerine tasmayı boyamak ve ismini sadece sizin bilmeniz daha güzel ve daha iyi bir bağ kuruyor. Belki bazı kişiler köpeğinizin ismini sorar ve siz de o zaman söylersiniz. Mercy. Mantar inekleri. Elbise giymiş ineklere benzeseler de aslında normal bir inekten daha fazlasılar. Bir inekten sınırsız şekilde süt alabiliyorsunuz. Onlardan da alabiliyorsunuz fakat onlardan sınırsız yemek de elde edebiliyorsunuz. Kaseyle sağ tıkladığınızda sınırsız bir şekilde çorba içebiliyorsunuz. İşin daha da güzeli, eğer bu ineklerden bir tanesine yıldırım çarparsa gri bir ineğe dönüşüyor. Ve gri mantar ineği de şüpheli güveç yapımını çok kolaylaştırıyor. Biliyorsunuz mantar çorbası yaparken içerisine koyduğunuz farklı çiçekler farklı etkiler bırakıyor. Bazısı yenilenme hızınızı, bazısı ateş direncinizi arttırıyor, bazısı sizi zayıf düşürüyor.
Bazısı sizi zehirliyor. Ve eğer ki bu kahverengi mantar ineğine önceden bir bitki yedirirseniz ve ondan sonra çorbasını alırsanız en son verdiğiniz çiçeğin efektini alacak. Yani papatya yedirip ondan sonra da çorbasını alırsanız yenilenme alacaksınız. Bu yüzden de en değerli hayvanlardan bir tanesi. Çiftçilik yapıyorsunuz, hayvanlar sürekli oradan çıkıyor, buradan çıkıyor, zıplıyor, çıkıyor ve onları tekrardan içeri almak veya tekrardan dışarı çıkarmak çok zor. Kapılardan geçmiyorlar. O zaman tuzak kapılarını deneyin. Tuzak kapıları zaten adı üzerinde tuzak kapısı ve amacı da yapay zekayı kandırmak. Yani Minecraft'ın içerisindeki yapay zekalardan hiçbiri tuzak kapısının varlığını tam olarak anlayamıyor. Bu yüzden de tuzak kapılarını yere koyup açtığınızda dışarıdan gelebilen hayvanlar bu sefer içeriden çıkamıyorlar. Böylelikle de etrafta gördüğünüz tüm hayvanları öbür hayvanları da kışkırtmadan bir şekilde içeri sokabilirsiniz ve orada da kalmalarını sağlayabilirsiniz. İstediğiniz zaman tuzak kapılarını indirin, çıksınlar, kaçsınlar. Gizli bir mekanınız varsa ama nasıl girebileceğinizi bilmiyorsanız şalkır kutuları bunlar için ideal. Çünkü oyunun yıllardır düzeltilmeyen bir bug'ında şalkır kutusu sizi yukarı ittiriyor ve sonra kapanıyor. Ve bu sürede kafanız yukarıdaki bir nesneye çarparsa şalkır sizi aşağısına atıyor. Böylelikle gizli odanıza saniyeler içerisinde geçebilirsiniz. Tozlaşmış kar, su gibi. Üstüne ne kadar yükseklikten atlarsınız atlayın sizi öldürmüyor. Ama içerisine batıp da ölebilirsiniz. İşte içerisine batmamak için şöyle bir durum var. Tozlaşmış karların üzerine halı koyarsınız ve istediğiniz yükseklikten aşağı atlarsanız sanki halıya atlamışsınız gibi sayılmayacak. Tozlaşmış karın üzerine atlamışsınız sayılacak ve hiçbir hasar almayacaksınız. Ve böylelikle de arkadaşlarınızı şaşırtabilirsiniz. Meşale ve şalter aslında aynı kaplamaya sahipler. Açıkçası yeterince dikkatli bakarsanız şalterin bir meşalenin sönmüş hali gibi gözüktüğüne de ikna olabilirsiniz. Özellikle de Minecraft'ın ilk yapımcısı Notch meşaleleri sönmeye programladığını sonradan vazgeçtiğini de söylemişti. Belki de sönmüş meşale için yapılan bu kaplama daha sonradan da şalterin kaplaması oldu. Sürekli olarak evinizi kaybediyorsanız, pusula veya harita taşımak istemiyorsanız ve de konumunuzu gösteren eklentileri de kullanmak istemiyorsanız kullanabileceğiniz bir şey var. Kamp ateşi. Yukarı çıkan dumanı görebilirsiniz ve eğer ki kamp ateşinin aşağısına saman bloğu koyarsanız bu duman iki kat daha uzağa gidebilir. Ve böylelikle sadece gökyüzüne baktığınızda dumanı gördüğünüzde evet evim o tarafta diyebilirsiniz.
Allay'ler canlı oylamasında seçilmişlerdi. üç canlıdan bir tanesiydiler ve oyuna geçen zamanlarda eklendiler. Eklenirken de şöyle bir olay oldu. Allay'ler sadece iki yerde bulunabiliyor. Ya köşklerde, mansionlarda bulabiliyorsunuz ya da pillager outpostlar dediğimiz pillager'ların kurduğu kulelerde bulabiliyorsunuz. Onları tutsak halde buluyorsunuz. Burada da akla bir soru geliyor. Allay'ler neden tutsak? Neden kafesler içerisinde tutuluyorlar? Bir amacı olması lazım değil mi? Burada da Minecraft'ın size anlatmadığı ama inceleyerek bulmanızı istediği o hikayeye gidiyoruz. Allay'ler tutsaklar çünkü başka bir canlıya dönüştürülüyorlar ve o canlılar da savaş için kullanılıyor. Bu canlılar normalde hiçbir şekilde savaşmayan, size sadece istediğiniz eşyaları getiren canlılar. Fakat Evoker'ların sinir bozanlarını biliyorsunuz değil mi? Vex'leri biliyorsunuz. Etrafta uçuyorlar ve size zarar vermeye çalışıyorlar. Arada bir benzerliği gördünüz mü? Evet. Allay'lerle aynı kanat yapısındalar, hemen hemen aynı vücut yapısındalar. Ama Vex'lerin bir yandan da çatlakları var. Vücutları çatlamış durumda. Bu da büyülerle beraber Allay'lerden Vex'lerin elde edildiğine bir kanıt. Çünkü vücut iki katına çıkıyor, vücut çatlaklara sahip oluyor ve aynı vücut yapısında daha saldırgan yapıda oluyorlar. Bu yüzden de Allay'leri bulabildiğimiz tek yer pillager'ların, yağmacıların kafesleri. Tüm bunların dışında yağmacılar Allay'leri nasıl buluyor? Bunun hakkında daha hiçbir fikrimiz yok. Belki bir sonraki sürümde bunlar da gelir. Kardan adamlar vasıfsızlar aslında, sadece etrafta kar topu atıyorlar. Ama onları ölümcül bir makineye çevirebiliyorsunuz. Java'da olmuyor ama Bedrock sürümünde onları ateşlerin yanına koyarsanız ve kar topu zombilere atmaya çalışırsa kar topları ateşe değecek ve ateşe değen kar topları da zombilere değdiğinde onları yakacak, yakarak öldürmeye başlayacak. Böylelikle de sanki bir taramalı tüfekmiş gibi onlardan bir yere toplayabilir ve zombilere de ateş saçabilirsiniz. Kütüphane yangınları kaçınılmaz oluyor çünkü kitaplar çok daha hızlı tutuşuyor. Bu yüzden de Minecraft'ta da böyle bir mantık var. Meşe odunu hızlı tutuşmazken bir kitaplık ona göre iki kat daha hızlı tutuşuyor. Ayrıca videonun aşağısındaki kırmızı abone ol butonuna hızlıca basmazsanız kötü şeyler oluyormuş. Görmek ister misiniz?